Zaptetme kabinleri nasıl olmalıdır? Hayvan için en kolayı o daha ayaktayken bayıltılmaktır. Böylece yatırma, devirme, zincire vurma, tepe aşağı asmak gibi bir takım işlemlerle bilinçliyken karşılaşmaz. Ve bunların acısını da çekmek zorunda kalmaz. Bu pencereden baktığımızda en işlevsel olanı kafa sabitleyicileri olan düz kabinler kullanmaktır. Burada hayvan içeriye girer, kafası sabitlenir, bayıltılır ve dışarı alınır. Maliyetleri ucuzdur ve et fiyatlarını da iyileştirebilir. Dairesel, rotasyonlu kabinler kesim işlemini kolaylaştırıyor gibi olsalar da bu tür kabinlerin her tarafı kapalı olduğundan yatırma ve kesme esnasında içinde bulunan hayvanın korktuğunu, kabin içinde korkudan çırpındığını gözlemleyemezsiniz. Yani siz aslında orada o hayvanın acılarını saklamış olursunuz. Önemli olan sadece kasabın rahat çalışması değil, hayvanın eziyet görmemesidir. Bundan dolayı ayakta veya rotasyonlu kabinde hayvan ayaktayken bayıltılmalı ve sonra işleme geçilmelidir.